Davul zurnayla, Kürtçe pankartlarla karşılandı.
Efendim.
Uzatılan hiçbir eli havada bırakmadı.
Hayırlı işler. Gel. Ha, yok, şey yapayım. Ha. Bak önemli bir şey söyledi. Dedi ki Batı ve Doğu'yu bir tuttunuz dedi. Evet. İki taraflı geziyorum ya. Fark etmiş.
İyi Parti lideri Meral Akşener uçakla Diyarbakır'a, oradan da Cizre ve Şırnak'a gitti.
Hayırlı cumalar.
Güneşli günlerde herkes gelir. Dostunuz çok olur. Çok güzel mangal yaparım, bekleriz mangalımı.
Ay harika.
Gelmeyenler utansın.
Bundan tam 15 sene önce Doğru Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısı iken gelmişti buraya Meral Akşener. Şu saatlerde de Cizre'yi karış karış geziyor. Tabii o gezerken de etrafta olağanüstü güvenlik önlemleri var.
Akşener girdiği dükkanlardan böyle çıktı.
Ayağımı sürtüyorum, çok müşteri gelsin. Gel bakalım. Ben böyle ayağımı sürtüyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkürler.
Gidemediğine ise kurmaylarını gönderdi.
Onun için.
Bekliyoruz eğitim sorunları için.
Ay <laughs> canım benim. Siz hepiniz talebe misiniz? Evet. Bak Mehmet Aslan burada. O olsa olur mu?
Abi şimdi götürelim.
Benim yerim. Ay ay evet. Harika. Sanatçı ya. Şimdi size emanet. Hadi bakayım.